Yahu kardeşim, Türkiye e, bir tarım ülkesi. Bu tarım ülkesinde sen tarım yaptırmıyorsun. Yani baştan aşağı şimdi ben bunları düşünürken aklıma Atatürk'ün bir sözü geldi. Saban kılıcı yener diye bir sözü var Atatürk'ün. Tarımın önemini anlatmak için çok önemli bir konu. Bunun üzerine bir araştırma yapayım dedim Google'da. Çünkü bu Google çıkalı çok iyi oldu. Ne yazarsan cevap buluyorsun. Eğer tabii e, o
De- değerlendirmek lazım ama değil mi abi?
e, tabii Google'ın e, şimdi bir, bir lafım var.
Yani değerli.
Bilgisayar kullananı kadar akıllıdır, kullananı kadar bilgilidir. Ha. Şimdi e, Google'ın verdiği bilgileri denetlemek lazım. Ama e, şunu söyleyeyim sana, tarihi bilgiler e, çoğunlukla doğru. Şimdi canım, Atatürk, Atatürk olmadan Mustafa Kemal Paşa'yken on altı Mart bin dokuz yüz yirmi üçte Adana'da Türk Ocağı salonu salonunda Adanalı çiftçilerin verdiği bir ziyafette bir konuşma yapıyor. O konuşmanın giriş kısmını okuyacağım.
Evet, dinliyoruz abi.
Ha, e, zaten yakında da gazetede yayınlayacağım. Sayın çiftçi kardeşlerim, diyebilirim ki hayatımda yaşadığım en yüce, en sade, en mutlu ve içten gece bu gecedir. Çünkü bu gece çok derin saygılarla, sevgilerle bağlı olduğumuz milletimizin büyük çoğunluğunu oluşturan çiftçilerimizle bir sofrada bulunuyorum. bin dokuz yüz yirmi üçte nüfusumuzun çoğunluğu demek ki çiftçiymiş. Şimdi çiftçi değil, toprakla uğraşmıyorlar. Bu sofrada onların emekleriyle üretilmiş ekmeği onlarla beraber yiyoruz. Arkadaşlar, dünyada fetihlerin iki aracı vardır. Biri kılıç, diğeri saban. Başka yerde de söyledim ve burada bir daha tekrarı yararlı buluyorum. Zaferinin aracı yalnız kılıçtan oluşan bir millet, bir gün girdiği yerden kovulur.
Kılıçtan başka herhangi bir aracı yoksa girdiği yerden kovulur. Yani Osmanlı'nın başına gelen, Osmanlı bütün Avrupa'ya gitti, Viyana'ya kadar gitti. Gitti mi? Gitti. Osmanlı Sırbistan'da, Yugoslavya'da, Romanya'da, Bulgaristan'da, şurada burada ne yaptı? Bekçilik yaptı. Oraya askerini gönderdi. Ne çiftçilik yaptı, ne şunu yaptı, ne hayvancılık. Sadece oradan vergi ve haraç aldı. E bir gün istila ettiği yerler güçlenince bunlar e, yüz geri geri döndüler Türkiye'ye. Öyle mi kardeş? Öyle. Demek ki Atatürk doğru bir tespitten e, söz ediyor. Ha, zaferinin aracı yalnız kılıçtan oluşan bir millet bir gün girdiği yerden kovulur, rezil edilir, sefil ve perişan olur. Öyle milletlerin sefaleti, perişanlığı o kadar büyük ve acı olur ki, kendi memleketinde bile esir bir halde kalabilir. Kendi memleketinde esir bile kalabilir. Yani şu anda tam esir değilse Türk halkı yarı yarıya esir durumda. Onun için gerçek fetihler yalnız kılınçla değil sabanla yapılandır. Yani çiftçilikle, toprağı işleyerek, tarım yaparak, saban kılıç gibi değildir. O kullanıldıkça kuvvetlenir. Kılıç kullanan kol çok geçmeden yorulduğu halde, sabanı kullanan kol zaman geçtikçe toprağın daha çok sahibi olur. Kılıç ve saban, bu iki fatihten birincisi ikincisine daima yenildi. Yani kılıç sabanın, e, saban kılıcı her zaman yendi diyor. Tarihin bütün olayları, hayatın bütün gözlemleri bunu doğruluyor. Milletimizin çok büyük acılar, yenilgiler görmüştür milletimiz. Bütün olanlardan sonra yine bu topraklarda bulunuyorsa bunun gerçek sebebi şundadır. Çünkü Türk çiftçisi bir eliyle kılıcını kullanırken diğer elindeki sabanla topraktan ayrılmadı. Eğer Milletimizin büyük çoğunluğu çiftçi olmasaydı biz bugün dünya yüzünde bulunmayacaktık. Arkadaşlar, felaketler, üzüntüler, yenilgiler milletler üzerinde bir takım etkenler oluşturmasına neden olur. Bu nedenle etkenlerden başlıcası öyle kara günlerden sonra milletlerin uyanıklığını ve ağır başlılığını bulması, kendi benliğini duymasıdır. Uzun yüzyılların acıklı sonuçları neticede bizim milletimize de bu duyguları doğurdu. Tam bir güvence içinde söylerim ki milletimizin baştan başa böyle bir uyanıklığa sahip olmuş olgun bir millet halindedir. Açlıkla, açıklıkla ve tam bir övünçle ilan ederim ki bu millet milli benliğini anlamış, bulmuş ve bunu bütün dünyaya ispat etmiştir. Milletleri yükselten bu duygulara bir neden daha ilave edeyim diyor. Şimdi kardeşim, on altı Mart bin dokuz yüz yirmi üç Cumhuriyet'in ilanından yedi ay önce, henüz Cumhuriyet falan yok ortada. İyi mi? Atatürk Adana'ya gitmiş. Adana'ya hangi sebepten gitti? E, tarihi açıdan bilemiyorum. Çünkü Mersin'e de gitti oradan. Daha sonra Mersin'e de gitti. Ee, şimdi sen, tarım yok edilmiş. Fabrikalar, yani lazım olan fabrikalar, tekstil fabrikaları, şeker fabrikaları, çimento fabrikaları elden çıkmış. Herhangi bir üreten fabrikan yok. Madenlerini vermişsin yabancılara. Sümerbank'ı kapatmışsın. Sümerbank hem fabrikalarıyla e, tekstil üretiyordu, hem de bunları satıyordu. Ucuza satıyordu halkımıza. Sümerbank ayakkabı da yapıyordu. Çok güzel ayakkabılar. Ben giydim onu. Sümerbank'ın kumaşları son derece iyiydi.